Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Kırklarelispor'umuz yine tarih günlerinden birini yaşıyor. Bildiğiniz üzere bin dokuz yüz altmış sekizde kurulan kulübümüzün ilk defa artık sabit bir geliri olacak. Bunda da e, tabii CryptoSwaps'ın bize çok büyük desteği oldu. Buradan öncelikle Özkan Bey'e teşekkür etmek istiyorum. E, biliyorsunuz bütün dünya artık elektronik para sistemine geçti. Biz de KIRKLARELİSPOR Token olarak e, adı altında e, kripto para çıkartacağız. Burada e, hem kulübümüz hem halkımızın desteğiyle kulübümüzü daha iyi yerlere taşımak için inşallah bunu da büyüteceğiz. Bununla da ilgili de e, tabii neden CryptoSwaps'ı seçtik? Biz bunu iki üç aydan beri değerlendiriyorduk. iki üç tane şirketle görüştük ama Özkan Bey'in kulübümüze yakınlığı olsun, yani sunduğu projeler olsun bize çok olumlu geldi. Herkes huzurunda ilk önce CryptoSwaps ailesine teşekkür etmek istiyorum Özkan Bey huzurunda. İnşallah bu birliktelik ileride daha iyi güç birliğine e, beraber getirir ve hedefimiz olan birinci lige en kısa zamanda çıkarır. Tokenlerdeki amacımız e, kulübümüzün yani nasıl borsaya çıkacağız arkadaşlar. Borsada e, herhalde Özkan Bey detaylı anlatacak. yüzde yetmişi kulübümüzün olacak. Çıkan otuz dokuz milyon adet token çıkacak. Bunların yüzde yetmişini kulüp alacak, yüzde otuzunu da şirketimiz kullanacak. Ön satışımız herhalde beş Ocak'ta değil mi?
beş Ocak.
beş Ocak'ta çıkacak arkadaşlar. Ee, bütün Kırklareli halkını, bütün Trakya'yı desteği, desteğe ihtiyacımız var. İnşallah en kısa zamanda bunu bitirirsek, çünkü Ocak ayında da transfer dönemi başlıyor. Bununla beraber e, yapacağımız transferlerle inşallah ilk hedeflediğimiz ilk beş içinde ligi bitirmek istiyoruz. Bu sene de inşallah bir üst lige çıkarız. Birlikte, beraberlik içinde. Bir de Özkan Bey'le biraz önce çok güzel bir ortaklık daha yaptık. E, S M A hastalarına e, çıkan bu tokenlerin yüzde onunu şirketimiz yüzde beşi, yüzde beşi de Kırklarelispor karşılayarak inşallah yüzde onunu da S M S hastalarına bağışlayacağız. İnşallah hep bir el birliğinde hem kulübümüz, hem hastalarımız, hem şehrimizi daha iyi bir noktaya getireceğiz.
Başkanım, saygıdeğer basın mensupları, hepinize teşekkür ederim öncelikle bugün burada olduğunuz için. Ee, aslında başkanım hiçbir şey bırakmadı, teknik bilgiler de verdi. Ben ne konuşacağımı düşünüyorum. Sadece şunu söyleyeyim, ben kendim aslında Orduluyum. Ama e, ortaokuldan sonra ben Kırklareli'de büyüdüm. Buranın çocuğuyum. E, hayatımı bu bölgede kazandık. Okul yıllarımız, her şeyimiz, gençliğimiz burada geçti. Şimdi ise Kırklareli'ne bir şeyler katmak gerçekten o zaman böyle bir hayal kuramazdık bile. Bugün Kırklareli için bir şeyler yapabiliyorsak, e, borcumuzu ödeyebiliyorsak her şeylerinde, bu bizim için çok büyük mutluluk. Sizler de biliyorsunuz ki bir şehrin e, tanınması için İki tane unsur çok önemli. Bir tanesi sanat, bir tanesi de spordur. İşte biz de spor adı altında neler yapabiliriz yaptık. Elimizde bir güç vardı. İşte blockchain teknolojileri. Biz bu işi sekiz ülkede yapıyoruz şu anda. Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Ukrayna, Özbekistan. Ee, Türkiye'de aslında daha çok çok yeniyiz. Ama Türkiye'de başladıktan sonra direkt futbol kulüpleriyle başladık ve burada seçtiğimiz kulüpler genellikle ikinci ve üçüncü lig kulüpleri. Nedeni ise şu, e, biz ihtiyacı olan taraflar yanındayız. Zaten Süper Lig'deki takımların bütçeleri zaten her e, hayli çok çok iyi. iki ve üçüncü ligleri verdiğimiz bu e, destekle, token satışlarındaki paralarla, iyi transferler sonucunda eğer ki birinci lige, hatta ilerleyen dönemde de Süper Lig'e taşırsak, biz o zaman bu işin çok gururunu yaşayacağız ki diyeceğiz ki evet bunda bizim de imzamız var. Çünkü bir kulübün e, yukarı çıkması için ekonomi lazım. Maalesef günümüz şartlarında bugün kulüpler, kulüp başkanları her gün iş adamına gidip de para istemiyorlar. Durumlar zaten belli. İşte burada başkanın da dediği gibi kalıcı bir çözüm. Token dediğimiz bölüm kalıcı bir çözüm. Çünkü bugün beş Ocak'ta çok ucuz fiyata satılacak. Yani kırk beş gün stake, beş aylık stake ve on aylık stake çok ucuza satılacak. Ama e, tahta açılışı ise bir dolardan, eğer ki kulübümüz, biz bunu inanıyoruz, önümüzdeki sene birinci ligde oynarsa ve ileriki yıllarda Süper Lig'de oynarsa bu tokenin fiyatı on dolarla yirmi dolara kadar çıkar. Atılan her gol, çıkılan her lig e, bu kulübe değer katacaktır ekonomik olarak da. Ve kulübe değer kattığı zaman işte tesislerdi, çok iyi futbolculardı, bunu yapacağız. Zaten Volkan Başkan'ın mevkisi gibi zaten çok fazla şey yapıyor. Bir de ekonomik güç elinde olduğu zaman hiç kimsenin etmeden para devamlı kulübe aktığı zaman inanın ki Kırklareli Spor'u çok yakında bütün dünya konuşabilir. Ve yine e, birçok, evet Türkiye'de bu iş yapan başka borsada, başka firmada da var. Bizim özelliğimiz şu, biz e, anlaşma yaptığımız bütün futbol kulüplerinin tokenlerini sadece Türkiye'de değil, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, e, Azerbaycan, Özbekistan çalıştığımız ülkelerde de yatırımcılarımız var. Onlardan da alıyorlar. Yani bir nevi aslında biz Kırklareli'ni ta Rusya'daki bir yatırımcımızla, Kazakistan'daki bir yatırımcımız kadar da duyurabiliyoruz. Ve bunu Edirne ile başlamıştık. Yine o devam ediyor. Bugün bir lansmandan daha geldim başka bir şehirden. Orada bunu yaptık. Ee, satışlarının da yüzde onunu beş beş olmak şartıyla biz S M Aslı bir e, çocuğumuza bağışlayacağız. Bunu Edirne'de bir çocuğumuz vardı. Onun için bayağı bir şeyler topladık. Ee, aynı zamanda ekibimizden bir kısmında şu anda her gün canlı yayınlar yapıyorlar. Ee, ekstra bir şeyler yapıyoruz. Eğer ki Kırklareli'nde S M hastası bir çocuk olmazsa en yakın yerimiz neresi burada? Edirne'de büyük bir ihtimalle. Edirne'deki çocuğumuzun tedavisi için bulunur. Yani bugün sizlerin aracılığıyla herkese sesleniyoruz. Aldığınız token bir Kırklareli Kulübü'ne bir destek. İki, bir S M A, S M A'lı çocuğun hayatı için destek. Üç, ve kulübümüzün biz inanıyoruz ki birinci lige çıktığı zaman da bugün elli dolar, bin dolar aldığın token eğer ki biz birinci lige çıktığımız zaman üç dört katına kadar çıkabilir. Bunu biz hep birlikte yapabiliriz. Kırklareli küçük, sınır bir il ama bunu biz dünyaya komple duyurabiliriz sizlerle birlikte. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben size teşekkür ederim. Böyle güzel bir ortamda olduğum için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle başkanım size. Hayırlara vesile olsun. İki taraf için de hayırlısı olsun.
Kırklareli Uni Haber Ajansı ilk temsilcisi İlkay Özel. Öncelikle Kırklareli'mize hoş geldiniz. E, CryptoSwaps e, şu an ikinci ve üçüncü ligde e, kaç e, takıma token çıkardı, bunu öğrenebilir miyim?
Şu anda yedi tane kulüp. yedi tane kulüp.
yedi kulüp.
Ee, görüşmelerimizin bir tanesinde şu anda e, tabii ki e, şu anda görüşme bekleyen bir on on beş tane daha takım var. Yani imzaya hazır. Bunları zaten zaman içerisinde göreceksiniz. Önümüzdeki Ocak ayında yine Rusya takımlar başlıyor. Ee, Azerbaycan'dan bir takım geliyor. Ee, Irak'tan bir takım geliyor. Yani biz biraz daha ulusal yapıyoruz bu, bu işi. Çok daha güzel olacak inşallah.
Uni Haber Ajansı spor yorumcusu Osman Karakahya ben. E, yapılan sponsorluk anlaşmasının e, reklam olarak e, nerelerde kullanılacak? Yani forma reklamları e, sponsorluk anlaşmasındaki e, stadyumlarda veya farklı kulvarlarda nerelerde kullanılacak bu reklam kulüple sizlerin arasındaki olarak?
Biz isim ve forma üzerine çalışıyoruz başkanımla. Ee, dediğim gibi başkanım nereye uygun görse orayla birlikte çalışıp devam edeceğiz. Ee, isim ve forma bizim için, ha, yani bir tanesi tercih edeceğiz tabii ki burada. Bu bizim için çok daha önemli e, olacağını düşünüyoruz. Benim için iki taraf önemli. Bir tanesi doğduğum şehir, bir tanesi de büyüdüğüm şehir. Eğer ki ben bunları alamasaydım gerçekten bu benim için e, yani başka bir firma alsaydım kötü olurdu. E, bugün e, Süper Lig'deki bir takım gitsin önemli değil ya da birinci Lig'deki bir takım gitsin önemli değil. Ama benim büyüdüğüm e, şehrin takımı başka bir yerde olursa bu bizi üzerdi.
Ben e, Sayın Volkan Can'a bir sorum olacak. E, başkanım, yıllardır bu kulübün içerisindesiniz. on bir yıl oldu sanırım başkanlığa başladığınız dönem.
on üç.
on üç mü oldu? on üçüncü yıl diyelim. E, döner sermayesi olmayan bir kulüp olarak Kırklarelispor'u e, aldınız. Başkanlık döneminize başladınız. Şimdi döner sermayesi olan, sizin de dediğiniz gibi kalıcı bir geliri olan bir kulüp haline geldi Kırklarelispor inşallah bugünden sonra. E, nasıl bir farklılıklar olacak kulüpte? E, size yansıyan tarafları ne gibi bir durumlar oluşacak?
Vallahi biz bunu işte herhalde kırk beş doksan gün içinde hissetmeye başlayacağız. Bu ikinci yarıda çok büyük bir şekilde olmaz da ama önümüzdeki sezonlar içinde inşallah bu çıkarttığımız yani tokenleri hep birlikte tek başına bunu Volkan Can da başaramaz, yönetim kurulu da başaramaz. Bütün şehire yaymamız lazım, bütün Trakya'ya yaymamız lazım. Biz bunları ne kadar hızlı bir şekilde tüketirsek elimize çıkacak parayı zaten biz biliyorsunuz şeffaf bir kulübüz. İşte biz bu kadar buradan gelir elde ettik arkadaşlar deriz. Onunla beraber en iyi kadroyu kurmamız lazım. Biz tabii biliyorsunuz biz olmayan parayla inanılmaz kadrolar kurduk. Bu kulübün hakikaten bugüne kadar bir lira sabit geliri yoktu.
Yani siz benim hepimiz çocukluk arkadaşımsınız. Hepinizi tanıyorum. Hep beraber büyüdük. Bu kulüp nereden nereye geldiğini hep beraber biliyoruz. İnşallah böyle bir sabit gelirle de beraber. Ama bunda da sabit gelir gelmiyor. Biz yine çalışmamız lazım. Biz bunu çünkü oturduk. Aa, Özkan Bey'le tamam anlaştık. Satılmadıktan sonra bize gelir olmayacak. Biz bunu şehre çok iyi anlatmamız lazım. Burada da en büyük pay sizin arkadaşlar.
Bu taraf değil, bu taraf ve genel.
Yani inanılmaz bir şey. Bir de en büyük avantajı Özkan Bey gibi birisinin bizimle beraber olması. Şimdi ben başka bir firmayla açıkça anlaşmıştım. Ama Özkan Bey'i burada gördükten sonra e, sağ olsun buradan da Edirne Başkanıma da teşekkür ediyorum, Savaş Başkan'a. Çünkü o vesile oldu. Hakikaten bize gelmiş çünkü ben anlaşmıştım. Ya dedi bir konuşalım, sıkıntı yok. Yani bize yakın olan insanları biliyorsunuz. Biz Trakya halkı olarak biz fazla daha samimiyet gösteriyoruz. Özkan Bey'in de burada büyük bir katkısı oldu bize. İnanılmaz şekilde sağ olsun. Çünkü il ufak olduğundan benim bazı çekincelerim var. Çünkü ben bilmediğim bir sektör bu kripto para. Biz burada bunu çıkartırız. Allah korusun ileride bir şey olur. Doğru mudur Özkan Bey? Biz onu almak için biz bayağı bir avukatlarımız herhalde bir on on beş günden beri Özkan Bey evrakları gönderdik, getirdik. Birazcık bizden bıktı, sıkıldı ama biz doğrusunu yapmaya çalıştık. İnşallah bu kulübümüz için de hayırlı olur, şehrimiz için de hayırlı olur. Biz bugünden sonra yarın da itibaren bunun reklamını çok iyi yapmamız lazım. Kırklareli'deki billboardlarda dahil olsun. Biz Trakya'ya bunu yaymamız lazım, Türkiye'ye yaymamız lazım. Biz başarılı olursak zaten bunun hem fiyatı yükselecek hem kulübümüz kazanacak.
Burada sadece Kırklareli'de bir token çıkartmıyoruz. Ee, Ocak ayı itibariyle Kırklareli'nin futbol kulübü bir mobil uygulaması olacak. Ee, bu mobil uygulaması şu şekilde taraftar ile kulübü birleştireceğimiz bir mobil uygulama. Belli bir token alan kişiler o mobil uygulama sayesinde kulüpte oylamalara katılabilecekler, yorumlar yapabilecekler. Örneğin haftaya maçımız var diyelim ki üç tane formayı koyduk oraya. Diyeceğiz ki işte hangi formaya gelin bir dahaki hafta. Elinde şu kadar tokeni bulunanlar işte orada yorum yapabilecek, oylamaya katılabilecekler. Bu da ne yapacak? Taraftar devamlı elinde belli bir token tutacak. Ya da işte yarı yılda biz e, şöyle düşün ki futbolcu alacağız. on tane koyacağız ama üçünü alacağız. Hadi oylama yapalım. Yani taraftara eğer ki söz hakkı verebilirsek bunun içerisinde çok daha bütünleşmiş olur ki bu ikinci ve üçüncü lig takımlarının en büyük sıkıntısı şu. Taraftarlar bütünleşemiyorlar. Biz bir dört büyük değiliz. Ee, hani sadece bir token satıp parayı toplayıp da kulübe koymayacağız bununla alakalı. O mobil uygulama sayesinde ileriki süreçlerde e, lisanslı ürünler oradan satılması, bilet satışlarının oradan satılması, bu konuyu büyüteceğiz. Belki bugün de bir yasa tasarısı bekliyoruz kripto parayla alakalı. O yasa tasarısı çıkarsa yine burada bazı noktalarda anlaşılabilir, lokanta, restoran, giyim, şu bu falan o taraftar tokenleri oradan alışverişler yapılabilir. E, kafamızdaki plan çok büyük ve e, bazı kanuni boşluklar vardı. Onlar da işte yarından itibaren dolmaya başlayacak. Mecliste bu konu konuşuluyor. Bu olursa şunu hayal etmenizi istiyorum. Düşünün ki adam taraftar token aldı. Gidecek pizzasını yiyecek, gidecek alışverişini yapacak. Bu şekilde olduğu zaman e, çok daha değer katar, çok daha güzel olacağını düşünüyoruz.